Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine ETS 2'deyiz ve çok güzel bir rotamız var. Bir önceki videoda bize konuk olan değerli arkadaşlarımız Kaan ve Şerhenk de bizim aramıza katıldı. Yine Alpaku her zamanki gibi birlikteyiz Alpaku'yla da, sağ olsun o da aramızda. Beyler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, Serhenk var, sesi müsait değil ama o da bizle beraber. Abi rotamız şimdi nereye doğru? İlk baş nereye gidiyoruz?
Innsbruck'a doğru gidiyoruz.
Rotamız
Evet, o zaman şöyle çalıştıralım canavarlarımızı. Evet dostlar, bu arada şunu da çok kısa bahsetmek istiyorum. Ben yeni öğrendim böyle bir güncelleme geldiğini. Aynı zamanda anlatmış olayım. Air sistemi getirildi. Artık tırlarımızı bu şekilde basabiliyoruz. Şöyle arkadaşlarımızla bir gösterelim size. Şöyle ön ve arka tarafı ayrı ayrı basabiliyoruz. Evet, görüyorsunuz dostlar. Ön, arka ayrı ayrı basılıyor. İstediğiniz tuşa atayabiliyorsunuz. Ben klavyede şöyle ayarlarından göstereyim size. Yön tuşlarını atadım. Sağ taraftaki ok tuşlarını atadım. Evet abi, benim için gelen en büyük yenilik bu olmuş. Alp Dağları da keza öyle. Siz ne düşünüyorsunuz bu Air sistemi için?
Air sistemi mükemmel bir olay olmuş ya.
böyle 50 kilometre hızı geçtiğimiz anda orijinal konumuna getiriyor. Herhangi bir değişiklik yapamıyoruz. 50 kilometrenin altında istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz.
Vay.
Ayarladığımız şekilde kalıyor.
Abi 50'yi geçince de şey oluyormuş Alpago. <laughs>
Bunu merak eden arkadaşlar konsol kısmı var oyunun içerisinde.
Evet.
Orada bir kodu var. Onu bulup 50 üstünde de kendi ayarladığı gibi gitmesini sağlayabilir. Ayrı bir video çekeriz detaylı olarak. Arkadaşlar daha detaylı bilgilendiririz.
Olur abi, çok güzel fikir. Abi teşekkür ederim bunu da söylediğin için. Ben de yani yeni öğreniyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, kanalda farklı videolara da yer verdiğimiz için güncellemeleri biraz kaçırabiliyoruz. Şimdi abi buyurun çıkalım yola. Yolda da konuşalım. Önden kim çıkıyorsa, evet Kaan buyur abi her zaman.
Kaan.
<laughs> Tamam.
Serhenk takip etsin Kaan'ı.
Alpago sen mi çıkıyorsun ben mi çıkayım?
Sen çık.
Ben mi çıkayım? İyi tamam, seni mi kıracağım, hadi çıkayım.
Aynen.
<laughs> Evet çıktım abi. Hepimizde aynı yük olayı var dostlar. Araçlarımızı aldık. Yavaş yavaş oyunda hava kararıyor. Saat 7 olmuş. Gece gündüz demeden millet çılgınlar gibi orada tır kullanmaya devam ediyor. Niye üstüme geliyorsun dostum? Biraz yavaş.
Alpagu sen yetişirsin. <laughs>
Yetiştim.
Allah, biraz hızlı döndüm virajı.
Aman arabalara zarar gelmesin.
Aynen. Şöyle bakayım. Ha, hepsi iyi. Sıkıntı yok. <laughs>
Öyle ben 70'e sabitliyorum şimdilik. Ana yola çıkana.
Tamamdır. Tamamdır. Çok güzel. Evet Alpagu, görüyorum seni kardeşim.
Arkadan yavaş yavaş geliyorum ben.
Son anda durdum. Evet durdum. Biraz hızlı geliyordum ben ama takip mesafesi olduğu için rahat rahat durabildim.
Bu da ufak bir kamu spotu.
Aynen. Takip mesafesini koruyun dostlar. Oyunda da koruyun. Yani artık biliyorsunuz ETS'ye zam geldi. Yani hiç acımazlar diye düşünüyorum. Banlar havada uçuyor. Allah, bak bu sefer özür diliyorum. <laughs> Serenk mi öndeki?
Evet.
Serenk artık hakkını helal et bana. <laughs> Vallahi biraz dokundurduk ama. Bakayım şöyle, yok hiçbir şey yok. Arabalara değmedim Serenk. Sıkıntı yok.
Çıtır hasar.
<laughs> Evet, Mercedes kullanıyorum. 2 DAF, 1 Mercedes, bir de Scania mıydı senin? Kaan.
Bende de DAF var.
Ha, sende de mi DAF var? O zaman 3 DAF bir Mercedes mi?
Evet.
Gidiyoruz öyle.
DAF ve Mercedes.
Ben de alsaymışım ya DAF keşke. <laughs>
Bu grup komple dafçı ya.
Aynen. Ya Merso'nun da başka bir şeyi oluyor ya. Başka bir böyle rahatlığı var. Bu tırı daha önce göstermiş miydim bilmiyorum videoda. Herhangi bir şekilde bir çekim yapmış mıydık hatırlamıyorum arkadaşlar ama modifiyesi gördüğünüz gibi böyle yalın, sade. Ben biliyorsunuz tırlarda sade modifiyeyi çok seviyorum. Böyle zarif ve sade olduğu zaman ayrı bir hoşuma gidiyor. Şöyle dışını da birazdan gösteririm. Zaten göründü videonun başında ama tekrardan şöyle bir bakarız. Evet. 150 TL olunca artık insanlar bir ayrı ayrı dikkat ediyor. Mesela ben dün falan girmiştim. Bir şöyle bir dolanayım diye Truckers MP'de. O kadar güzel sürüyorlar ki yani falan, bana yol veriyorlar sollarken falan. Artık böyle bir iyileşme var. Siz ne düşünüyorsunuz abi?
Ya insanlar kurallara uymaya başladı.
Evet, bir de ben uysam çok iyi olacak. Başladı, gerçekten uymaya başladı. Üzerine kıranlar var. Hala var. Devam ediyor yani. Bitmiş değiller. Onlar hiçbir zaman tükenmeyecektir.
Onların da çok fazla zamanı kalmadı zaten bu gidişle.
Öyle mi?
Tabii.
İlla ki kendilerini de banlatır diyorsun Kaan. Ben öyle anladım ama.
İlla ki. Çünkü oyun pahalanınca herkes kayıt sistemine başladı.
<laughs>
Kendini korumak.
Evet.
Kayıt sistemi de olduğunda insanlar da bilgilendirerek çatır çatır banlatıyor. Adminlere bile iş kalmadı artık.
Katılıyorum abi. Yani artık video çekiyor herkes dediğin gibi.
Çünkü oyunun banlatma sisteminde büyük bir açık var. Şimdi senin kayıt sistemin yok ya da aktif değil. Karşıdaki insan senin öyle bir kaydını alıyor ki suçluyken haklı konumuna geliyor. Bütün suçu sana atıyor. Ve sen
Yani bu bir sıkıntı abi, değil mi?
itiraz bile etsen ki benim çok defa başıma geldi. İtiraz bile etsen kimse seni takmıyor. Elinde bir kanıtın olmadığı için. Hani diyor ki bana bir görsel ver. O anda resim çekemiyorsun, video çekemiyorsun.
Evet. Bir anlık gelişiyor.
Yalandan yere haklıyken suçlu konumuna düşüyorsun.
Abi problem büyük. Ama inşallah bu yeni politika bunun önüne geçecektir. Dediğin gibi insanlar artık çok daha dikkatli ve herkes, hemen hemen herkes kayıt almaya başladı. Ben de öyle görüyorum. Yani reportlar daha sağlıklı olur artık. Bakalım nereye doğru gidecek ETS. Ve dostlar şöyle söyleyeyim, yani ilk zamından sonra herhangi bir indirim gelmedi. Şimdi herkes indirimi merakla bekliyor. Gelecek ilk indirim nasıl olacak? Ne kadar fiyata düşecek? Harita DLC'leri özellikle merak konusu. Yani ilk indirimde ne kadar bir indirim bizleri bekliyor? Onu göreceğiz. Yani sanırım ilkbahar indirimlerinde gelir. Elimde sinyali deyip duruyor ikidir.
Genelde ilkbaharda ve böyle bayramlarda büyük indirimler geliyor.
Evet.
Yüklü miktarlarda. Onun haricindeki indirimler de ufak tefek oluyor ama yine de değerlendirilmesi gerekiyor artık.
Valla katılıyorum çünkü 149 TL oldu artık oyun. Yani geri adım atmayacaklar gibi duruyor. Zaten bu saatten sonra zor. Hani başka oyunlarda mesela şöyle biraz daha kademeli mesela artırıldı. İşte bir anda 149 TL olmak yerine atıyorum ETS'de bir 70 lira, 69 lira, 79 lira gibi hani örnek yapabilir.
Evet.
Ardından tekrardan artırabilirdi ama bunu tercih etmedi SCS. Direkt kardeşim bu oyun artık bu fiyatta dedi. Ya şimdi şu da var tabii, yıllardır bu adamlar herhangi bir zam yapmadı. Olduğu fiyattan sürekli indirimli bir şekilde yayınladı.
Artık bir zam vakti geldi diye düşündüler ki bu zamı yaptılar. Yani sürekli hani bu...
Ya aslında lafını kesiyorum kusura bakma.
Evet buyur abi. Estağfurullah.
Aslında bu zam büyük miktarda gelmesi çok güzel oldu. İnsanlar bilinçlendi yani.
Katılıyorum abi.
Alıştırarak değil de bir anda bu kadar büyük zam gelmesi insanların da oyun içerisindeki davranışlarını, oyuna bakış açılarını değiştirdi. Evet. Yani bundan sonra daha dikkatli olacaklar.
Evet.
Oynarken şunu düşünecekler. Oyun 150 lira, 149 lira. Hani o bilinçle oynayacaklar. Oyun düzeni de bozulmayacak.
Kesinlikle. Allah. Son anda durdum. Serhengim iyi misin kardeşim? Umarım bir sıkıntı lag girmiş. Sıkıntı yok abi.
Biraz yavaşlayalım.
Tamam.
Şansımıza da durunca yeşile döndü.
<laughs> Dostlar bu arada siz de konvoylara katılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında Discord adresimizin linki mevcut. Oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Siz de konvoylara katılabilirsiniz. Biz de müsait oldukça böyle ekiple beraber, arkadaşlarla beraber oynamaya gayret ediyoruz. ETS2'de konvoylar yapıyoruz.
Farlarınızı yakın.
Peki.
Gece oldu.
Ben de full yani açık gece gündüz abi.
Anladım.
Yoksa atıyor. Gerçi birinci
Saat 8'den sonra kısa farların yanmıyorsa direkt 15 saniye içerisinde atıyor zaten. Öyle bir uyarı sistemi var.
atıyor atıyor evet. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Güzel güzel. Adamlar yapıyor abi.
Manzara efsane.
Efsane gerçekten. Yani ben şöyle söyleyeyim bak, özellikle ben çok değiniyorum bu manzara konusunda. Çünkü yani beni en çok cezbeden olay bu. Şimdi burada tır sürüş hani nasıl bir simülasyon olayıysa, nasıl bunun için buradaysa birçok oyuncu, beni eşdeğer olarak belki bu grafikler etkiliyor olabilir açıkçası. Yani böyle çok rahat hissediyorum kendimi. Bir de İskandinavya böyle. Hani ayrı bir tadı var İskandinavya'nın. Böyle yeşillikli, virajlı, dar yerlerden geçmesi çok büyük keyif veriyor bana. Hakikaten emeğine sağlık. SCS'nin eline koluna sağlık. Artık kimin emeği geçiyorsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Yani adamlar gerçekten ciddi ilgileniyor.
En son 1.44 sürümü tam sürüm olarak yayınlandı arkadaşlar. Yani biz sık sık güncellemeleri an be an yayınlayan bir kanal değiliz. Zaten yeni bir kanalız biliyorsunuz. Farklı oyunlara da yer verdiğimiz için bazen güncellemeleri kaçırabiliyoruz. Allah! Serhenk!
Edin, dikkat edin.
Serhenk iyi misin kardeşim? Orada gene bir lag girdi abi. Öldüm bu sefer diyor. Aman kardeşim. Aman kurban olayım.
Yani kayıt dönebilir ya. Otomatik kayıttan dönebilir.
Evet, öyle yapabilirsin.
5 dakika geriye atıyor.
Serhenk dönünce devam edelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet dostlar, yeniden geldik. Kazadan sonra hemen toplandık ama gün batımı iyice etkisini gösterdi ve karanlık olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bu yolu sizlere göstermiş olduk. Yeni gelen yollardan birisiydi. Şöyle haritayı da açarak ben size göstereyim. Burası komple yeni geldi diye biliyorum ama düzenlenmiş yolda olabilir. Zaten Alp Dağları'nı biliyorsunuz oraya. Daha önceki videoda da tırmandık. Şimdi şöyle bir olay daha varmış. Onu da yine sağ olsun Kaan bize hatırlatmış oldu. Kaçış rampaları mevcut. Şöyle gösterelim. İleride bir kaçış rampamız var. Gördüğünüz gibi burada da kaçış rampamız mevcut. Bu da sadece bu yola has mı dedin Kaan?
Benim bildiğim kadarıyla buraya güncellemeli geldi.
Evet. Ben de çünkü herhangi bir yerde hatırlamıyorum abi dediğin gibi. Yani kaçış rampamız burada var. Burayı da başka yerde var mı abi? Böyle bu yol üzerinde başka bir tek burada mı? Ha, burada da var.
Yani
Evet, bir yerde daha gördüm. Evet, gördüğünüz gibi kaçış rampamız da burada eklenmiş bu yola. Abi devam edelim şöyle. Güzergahımızı tamamlayalım. Zaten az bir mesafemiz kaldı şirketimize. Evet, ufak tefek hasarlar aldım. Şöyle gün batımında şirketimize varalım. Aynen, Serhenk fix atlıyor da şu an motorda bir sıkıntı yok abi. Beni götürür. Teşekkür ettim Serhenk. Güzergahta zaten az kaldı. %8 hasarım. En son. Yok, gerçekten buralar tatlı olmuş. Allah Allah. Alpago.
Önemli değil, önemli değil.
Abi iki kamerasına geçtim. Geçiş o geçiş yani. Olay bu.
Canın sağ olsun.
Çok fazla bir şey olmamıştır ya. Ufak bir dokandırdım yine.
Yok, hasar almadım.
buradan aşağıya bayağı dik bir rampa var. Yavaş inin.
Tamam abi.
Yani bir anda keskinleşiyor.
Evet.
Yani
Abi bu tır basma olayı gerçekten güzel olmuş. 50 kilometre hızı geçmediğimiz zaman istediğimiz gibi ilerlerken yani basabiliyoruz. İstediğimiz açıda durdurabiliyoruz sanırım.
Buradan
Kaan senin dediğin gibi.
rampa.
Evet. Kaçış rampası gördüğünüz gibi. Allah motor. Ben fix yazacağım. Ya da yok, gerek yok. Devam. Götürür beni bu, götürür. <laughs> Bak
Serhenk öldü yine.
öyle mi Serhenk, ne oldu kardeşim? Lag mı girdi diyor. Eyvah eyvah.
Ben arkadan geleyim.
Eyvah eyvah.
Şöyle.
Evet zaten geldik abi, sıkıntı yok. F7'de atabilirsin Serhenk'cim ya da kayıttan da dönebilirsin. Evet. Şu an devam ediyoruz.
Bir tane daha var.
Abi kaçış rampası mı bu da?
Kaçış rampası.
Bakayım.
Evet.
Ha evet. Abi ikinci de var. Acaba iki tane mi? Daha var mı?
Bir tane daha var.
Bakarız. Yine var. Demek ki birden fazla yapmışlar. Evet. Kaan bizi bekliyor. Kardeşim benim. Ve şirket göründü. Allah motor arızası yapma. Geldim artık. Evet, yükümüzü de teslim ettik. Sağ salim geldik. Ufak tefek kazalar olmuş olsa da. Evet abi, sizlere de çok teşekkür ederim. Kaan ve Serhenk ve yine ekipten Alpagu. Abi elinize, kolunuza, ağzınıza, yüreğinize sağlık. Katıldığınız için çok teşekkür ederim abi.
Rica ederiz, biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek.
Evet, Serhenk'in de arkadaşlar sesi yok ama ses açamıyordu müsait olmadığı için. Serhenk de konvoyumuzun sessiz kahramanıydı. Buradan ona tekrardan selamlar olsun. Abi sana da teşekkür ederiz. Evet dostlar, bak nasıl korna öttürüyor bak. Her infoyu verdiği gibi burada kornayı da kaçırmadı sağ olsun. Dostlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni bir kanalınız, desteklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Discord adresimiz videonun açıklama kısmında olacak. Bağlantıya tıklayarak aramıza katılabilirsiniz. Bizlerle beraber konvoylar yapabilir, farklı oyunlarda oynayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.